Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ta e posta değiştirmeyi göstereceğim. Şimdi oyunumuza giriyoruz. Oyunun açılmasını bekliyoruz. Oyunumuz geldi arkadaşlar. Burada ayarlar kısmına tıklıyoruz. Buradan bağlandı kısmı var yukarıda şurada. Oraya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada e-posta bağlı arkadaşlar. Tekrar aynı şekilde bağlandığı tıklarsanız açılıyor. Açılan ekranda buradaki ayarlar kısmına tıklıyorsunuz. Ve burada gördüğünüz gibi e-postayı değiştir sekmesi gözükmektedir. E-postayı değiştir kısmına tıklıyoruz. Buna erişiminiz var mı şu anki e-postanıza? Evet diyoruz. Ve buraya bir kod gönderiyor. Bu kodu giriyoruz. Evet, kod gelmiş arkadaşlar. yüz altmış yedi sıfır seksen beş. Gelen kodu buraya yazıyoruz. yüz altmış yedi sıfır seksen beş. Gönder diyoruz. Gördüğünüz gibi şu an yeni Supercell I D e-posta adresini istiyor. Buraya herhangi bir e-posta adresinizi yazabilirsiniz. Buraya ben bir tane örnek bir e-posta adresi yazıyorum. E-posta adresini yazdık arkadaşlar. Şimdi yeni e-posta adresiniz sıfır e-posta olması lazım. Herhangi bir oyun bağlantısı olmaması lazım. Daha önceden de Supercell I D ile bir ilişki olmaması lazım. Şimdi e-posta adresinize gelen kodu buraya yazacağız. Gördüğünüz gibi yazdığımız e-postanın değişikliğini onaylayın. Bundan sonra oyuncular oturum açarken mayogen et gmail nokta com eski e-posta adresinden herhangi bir bildirim almayacak. Yeni e-postaya geçecek. Bunu onayla dediğiniz anda yeni e-postanıza oyununuz geçmiş olacak. Bu şekilde onayla diyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şu an Supercell I D e-posta değiştirildi. Bu şekilde artık yeni e-postanız ile giriş sağlayabilirsiniz. Siz de bu taktiği deneyebilirsiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, iyi oyunlar.